Bugünkü videomuzun konusu tamamen ihanet. Ama biz birbirimize ihanet etmeyeceğiz. Çünkü Doğan, çabuk koy kardeşim.
Söyle anam.
Yasin'in son videosunda 2 vs 2 attı bizimle ve bizi toplamda kaç bin lira zarara soktu bu ank?
Yok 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 yok.
Kanka bir 8-10K falan vardır ya.
Toplamda 10 bin lira, 12 bin lira falan bir zarara girdik.
Güzel para kanka.
Ama bak, normalde normal şartlarda vs atılsaydı buna ne benim itirazım olurdu ne de Buang'ın itirazı olurdu.
Hiç olmazdı bu arada.
Hiç olmazdı. Ama bu çocuk bizi zorla videoya getirdi. Bildiğiniz gibi ben İstanbul'dayım, Antep'te değilim, bilgisayarda değilim. 2 vs 2'de beni mobilden oynattı. O görüntüleri Doğan koy bakayım.
Aa işte bu. Çık geri çık. Çık geri çık geri çık geri geri. Geri git geri git. Ananı avradını. Abi gel.
Allah Allah, 2 saattir ölmüyor adam ya.
Beyze pusalım gel. Hiç oynama gel. Gel. Abi gel böyle. Sen base'de kal. Base'de kal. Alttan gelemezler. Alttan hiçbir türlü gelemezler. Sen aynen orada kal.
Bekle. Şöyle yapacağım.
Orada kal.
Üste çıkacağım üste.
Bunlar böyle adamlar. Kabul etmemiz lazım.
Ben girdim ben.
Sağda değil değil mi? Eminiz.
Aynen oradan oradan. Helal sana. Geliyor abi oyala. Oyala. Geliyor sık abi. Geleni sık. Önümde.
Tamam. Biri gitti. Tek kaldı.
Oh, işte bu. İşte bu. İşte bu.
S**tin gidin oynadığınız oyuna şimdi. La s**tin gidin ya.
İşte bu. Yat aşağı bank. Yat aşağı. Yat aşağı.
Siz de oyuncuysanız ben hiçbir şey bilmiyorum birader.
Yat aşağı. Yat aşağı.
Bırak bırak.
Ben bu UC'yi atmıyorum kardeşim.
Yat aşağı. Ne? Ne? Ne?
Böyle bir oyun yok. Ben UC'yi atmıyorum.
Oynamıyorum.
Ben bu...
Atmazsan abi ortaklıktan çıkarsın. Ben sana söyleyeyim.
Kardeşim umurumda değil. Mehmet Uğur sen atıyorsan at.
Atmazsan
Atmıyorum.
Ben atmıyorum abi.
Hayır, ben de atmıyorum. Yok. Ve ben de bunun intikamı olarak aklıma çok haince, şeytanca bir plan geldi ve bu planda Buang'ın asla bir payı yok. Bilginiz olsun, her şeyi
Benim onunla başka bir derdim var. Onu da yakında benim kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar.
yani ortalık çok fena karışacak.
Allah'ını seversen.
Harbi.
Kaos, maos, cehenneme dönecek. İşte bu! Arkadaşlar vallahi şeytanın aklına gelmez.
Yok yok.
Bildiğiniz gibi Yasin geldiğinde çoğunlukla, yani genellikle geliyor burada video çekiyor.
Canı sağ olsun ya, o konuda sıkıntı yok. Ama kendisi o veletimsi bir hali var.
Evet.
Serseri oğlum o çocuk.
Evet, saygısız.
Arkadaşlar. Saygıya bir şey demiyorum ama serseri yani.
İbne.
<laughs> Mehmet Uğur bayağı sinirlenmiş arkadaş.
Alçak. Abi çok sinirlendim. Şimdi onun videosunda Yasin'le Savaş abi ikisi emülatör kendi evlerinden rahat rahat oynarken Buang'la ben oldum. Şurada telefonda elimde böyle oynamaya çalıştım ve hiç telefondan oynamayı bilmiyorum.
Hayır onu boş ver. Bir de şey yapıyor, pusuyorlar kanka.
Pusuyorlar, üstüne yelekleri gidiyor, kendilerini patlatıyorlar, geri çıkıyorlar. Abi yani Ne gibi oynadılar Savaş abi hariç.
Sıkıntı kardeşim ya. Harbi.
Ben de dedim ki bildiğiniz gibi Yasin burada video çekiyor ya. Burada video çektiğinde UC yüklemelerini o bir tane siteden yapıyor. Bu sitede burada açık, üyeliği açık. Dedim ki bu angım ben senin hiçbir şeyin olmadan, elin dokunmadan Yasin'in sitedeki bakiyesinden kendime UC yükleyeceğim. Ve bu UC'leri de çatır çatır yeni nihaide yiyeceğim.
Valla ben hakkın olduğunu düşünüyorum ama bir şey de demeyeceğim.
Ben
<laughs> Ben buradayım, izleyeceğim seni.
dün verdiğim UC'nin parasını bugün kendi hesabıma yükleyeceğim.
Yani aslında çok haince bu arada Mehmet.
Abi hak ettiler. Hak ettiler.
Acaba yapalım sonra arayalım kanka onu.
Zaten.
Bakalım ne tepki verecek enayi.
Arkadaşlar sizler de videoya geçmeden önce like atmayı, hala abone değilseniz de lütfen abone olmayı ve üstüne de bildirimleri açmayı unutmayın.
Tabii.
Tamam kardeşim.
Bence senden parasını isteyecek. Her iddiasına.
Benden mi?
Ha.
Bu videoya 10.000 like gelirse para vermem. 7.000 like gelirse para vermem.
Tamam arkadaşlar.
Normalde de vermem de yani <laughs> 7000 like da gelsin yani.
İster ama o.
İster, kesin ister. Hızlı bir şekilde şöyle Yasin'in üye olduğu bizde açık olan siteye bir girelim. Gördüğünüz gibi Yasin'in hesabı burada açık ve Yasin...
O göz işaretine bassana kaç parası var.
Basayım mı?
Ya bas bas.
Basmayayım, ne ayıp olur, ayıp olur.
<laughs>
Şimdi o zaman hızlı bir şekilde buradan nereden alınıyor? Tamam, ha buradan. Arkadaşlar buradan kendimize ne kadar yükleyebilirsek yükleyebiliriz bu arada kanka.
Kanka yani çok abartmayalım ben derim.
Ha. O zaman şöyle yapalım. Önce ben bir 8100 UC yükleyeyim kanka. Tamam mı?
Hı.
Geri dönüşlerle mönüşlerle bir tane sete çarka girelim. Onu almaya çalışalım. Alamazsak da takviye.
O zaman 8 değil de 9900 yükle kanka.
9900 mü yükleyeyim?
Aynen aynen aynen.
Ya sen istersin, ben senin kulun köpeğin olsun kanka.
Bedava değil mi? Bana da at kanka. Bana da at. <laughs>
<laughs> Aslında sen de hak ediyorsun. Bölüşebiliriz.
Ya sen şimdi bu video konseptine uygun olsun, hepsini burada harcayalım.
Satın al diyorum. Oyuncu bilgileri falan filan diyor. Buraya ID'mizi giriyoruz. Ondan sonra tamamdır, satın almak istiyorum dediğimizde artık bize gelecek. Buank sen basmak ister misin? Şimdi oyunumuza da girdik. UC'lerin yüklenmesini bekliyoruz. Hızlı bir şekilde.
Peki biz ne açacağız ki kanka? Onu ne açacağız?
Kanka ne açalım biliyor musun? Ben yeni gelen nihai seti çok beğendim. Zaten Honor setine girilmez. 30, 40, 50, 60K UC istiyor.
Evet ya. O
Ama biz buradan bence şansımızı nihai seti, Ace 32'yi falan bir şeyleri alabiliriz. Hatta UC gelmeden şunları da bir açalım mı?
olur. Kanka bu benim.
<laughs>
Bu benim bu arada. <laughs>
Direkt 50K popülerliği buldum. Devam ediyorum.
Oğlum.
Tamam. Buank vallahi atacağım. Sen bu videoda beni yalnız bırakmadığın için bu 50K popülerlik direkt senin.
Eyvallah eyvallah. Ben de şey diyecektim ya, Honor'a girsek UC yetmezse bir 10 daha atarız falan ama oğlum ağlar ya.
O zaman tüm bakiyesini ağlar, çok ağlar, çok ağlar.
Yasin ağlar ya. <laughs>
Şöyle bir iki tane kalp koyuyorum. Bu angıma 50K popumu da gönderiyorum.
Eyvallah.
O zaman hızlı bir şekilde UC'lerimiz gelsin. Devam edelim arkadaşlar. Bilin bakalım ben nasıl bir eşeklik yaptım.
Oğlum ben de fark etmedim kanka. Fark etsem söyleyecektim de.
Vallahi arkadaşlar kaydı açmayı unutmuşuz.
Ya birinci bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen salaksın.
Gelen UC'yi biz satın almaya değerilir. Sabahtır konuşuyoruz. UC geldi, şöyle oldu, böyle oldu. Toplamda 15.000 UC'ye kadar dayandı.
İyi oldu ama bu arada.
9900'den öyle pıt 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 15.000 UC'ye kadar dayandı.
Evet. Mükemmel mükemmel.
Ha, bu hangım hazır mısın? Ne diyorsun?
Vallahi hiç hazır değilim ya. Hiç hazır değilim. Bu 15K'ya çıkar mı? Net çık. Kaç K'ya çıkar ortalama?
Bilmiyorum da biz 15K'ya nihai kesin alırız. Yani biriktirdiğimiz bunlarla bunlarla alırız.
Öyle mi? Ha, parçacıklarla. Ama o bize yakışmaz kanka.
Ya sen niye?
Biz nihai çıkartmamız lazım.
Tamam, sen niye sıkıntı yapıyorsun? Bakiyemiz var bu ay. <laughs>
<laughs> Oğlum o bakiye bize bakmadık ha. Bir baksana kaç var.
Kaç var bakayım ya?
Ha, iyi varmış. İyi varmış.
Valla biterse de tekrar takviye yaparız. Hiç sıkıntı yok.
O kadar fazla ki fark etmez bile. Ben sana öyle diyeyim kanka. <laughs>
O zaman bu angım ilk onlumla başlıyorum.
Hadi bismillah diyelim.
Ben bu nihaiyi çok sevmiştim dediğim gibi. İnşallah nihayet ekmek. Oo.
Ha, güzel.
İlkinden ha.
Harbiden. Bu mücevherler böyle hızlı hızlı gelirse
Günün ilki falan filan. Kanka sen de 15.000 UC.
tamam. Günün linkini yapıştırdım.
Hadi bakalım.
Biliyorsun şu son zamanlarda şansım biraz yaver gidiyor benim.
Evet.
Şans üzerimde arkadaşlar. Yani kutu açılımında. Gerçek hayatta öyle bir durum yok.
Gerçek hayatta da öyle ya.
Yok ya Mehmet Uğur ya.
Allah Allah.
Bir onlu yapıştırdım bakalım.
Hadi bismillah. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yani.
Bizim bu nihai kesin almamız lazım bu an.
Belki şey silah alırsak yükseltir miyiz yoksa silah bir baksana ya.
Bir dakika ona bir bakacağım. Şöyle bir tane daha vurdum. Oha.
Prizma verseydi iyiydi ya.
Şimdi şundan şunu alayım. Silaha. Kanka bu silah hangisiydi ya?
Bu Ice değil de Skarel'di bu.
Oyun. Aha bu Karal, ben karıştırdım. Honor'la karıştırdım.
Ama çok iyi duruyor da yükseltilmiş hali AK'ye döndü oğlum ya.
Evet işte çok karışık. Bir de bende Scarlet var, maskara var, vurma efektli ama hiç böyle ışıldayan mışıldayan yok.
Vallahi AK'ye benziyor.
Alırsak yükseltme şansımız var.
Tamam okey. Geri dönende ne var abi?
Geri dönende bende hepsi varmış.
Sende hepsi mevcut diyor.
Yani bunlara
Çanta yokmuş. Olursa belki çantayı.
bakarız da 15K UC'ye sanmıyorum öyle bir şey yapacağımızı. En son ben açtım. Vur bu angım.
Bende mi?
Bak herkesin hesabına çıkarttım bu ang. Ortak hesaba çıkardın. Oo!
Ebelik mi?
Oğlum sen nesin kanka? Yemin ediyorum var ya.
Oğlum harbiden. <laughs> Scarlet'i aldık daha 3. 4. onludan he.
Abi 10 numara mal.
Oğlum sen
Materyale dönüşecek. Çok iyi. Biz bunu yükseltiriz.
hocaya mocaya mı üflettin kendini? Ne yaptın?
Yok be oğlum be.
Bal kavanozunun içine mi girdin çıktın? Yeni Skarel hayırlı olsun. Tam diyordum.
Hayırlı olsun. Ben diyorum arkadaşlar kutu açılım için UC yüklerseniz bana Instagram'dan yazın. <laughs> Ben hallederim.
Bak tam diyordum bu an Yasin'in açılım yaptığı çoğu hesaba en iyi şeyleri çıkaran, bir koleksiyon hesaba buz diyarı çıkaran, nihai çıkaran. Oğlum bitmiyor.
Bitmiyor. Bugün de buradayız.
Hadi ben de bir nihai.
Ki geçen gün de şeyi de güzel açtık bence. Senin bu 9 yaşında bir çocuk hesabına gir.
Evet, ona da sen açtın bu arada.
Evet, onu da izlemediyseniz bu videodan sonra gidip izleyin arkadaşlar.
Kesinlikle. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şöyle bir iki tekli deneyeceğim kanka.
En fazla kaç tane prizma parçacığı veriyor? 3 mü?
Tek onlu da mı?
Yo yani bundan mesela en fazla 3 tane mi veriyor?
3 tane muhtemelen. O da Molotov dönüşürse, Molotov geldi ya.
Ne geldi?
Tamam, eklentiler geldi. Güzel güzel eklentiler de önemli. Bir tane kesin veriyor.
Değil mi?
Tamam mı?
Aynen.
O yüzden şöyle bir şey yapsak nasıl olur Wang?
İki tane Mehmet. İki tane gelmeli en az prizmadan.
Hadi lan. Bir tane garanti.
Evet. Yapma işte. Yapma.
Abi ya.
Sorun yok.
Abi ya.
Yani şu ana kadar kaç K UC harcadık? 4K harcadık bile.
4K'da skorel olduk.
Skarel de işte bu nihayinin şeyi yok mu? Başlığı falan yok değil mi?
Başlığı var canım, olmaz mı?
Var mı? Onu almamız lazım kanka.
Tamam, bakacağız bakacağız.
Gidip onu prizmadan şey veremeyiz. Bomba mı geldi?
Güzel. Yani materyal kasmak için. Oğlum sen her türlü boş geçmiyorsun ki kanka.
Yokmuş. Tek nihai. Başlığı yok.
Aa, 6 paraya bu desen ben planörü çok istiyorum. Planör çok hoşuma gitti. Planörü almamız lazım.
Planörü tatlı ya. Çantası da güzel kanka.
Çıkardığın her 50k popülerlik veya her fazla bir tane mücevher senin kanka.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi sözüm söz.
Hadi tamam okey.
Ama bu ne oğlum?
Harbiden ya.
2 tane orada var, bir tane öyle, 3 tane mücevherimiz var bu an.
O zaman bizim kutsal taktiğe dönmüyoruz mu?
Dönelim. Nedir?
Neredeydi? Karakter.
Victor.
Victor'a döneceğiz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bizi biraz bu mantıkta şöyle. Oyun bizi fakir zannediyor. 3-5 kuruş maaşını gelmiş yatırmış buraya, doğru mu? <laughs>
Dur! Yanlış yer.
Ya alsaydık oradan nihaiye.
Aa, olabilirdik. <laughs>
Lan bak durdurmasa arkadaşlar fazladan bir nihaisi olacaktı. Hadi bismillah dedim, yapıştırdım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Olmadı.
Wank. Wank.
Kötü gitmeye başladık.
Nihai. Kötü gitmeye başladık. Evet, ufaktan bir buna dur dememiz lazım.
Dur. Şu an 3 tane prizma oldu. Daha çok eksik var kanka.
6 tane, 9 tane lazım. Veya buradan direkt planör almamız lazım bizim.
Planör de olur. Nihayini kendisine verirse kafamız rahat eder.
Planör ve nihaiyi alırsam benim için okey.
Tamam. Ben nihai alacağımı hissediyorum şu an Mehmet. Niyeyse.
Hadi inşallah. Alamazsak da mecbur tekrar takviye yapacağız bu arada.
Değil mi?
Evet. <laughs> Cebimizden çıkmıyor ya kardeşim.
Bir arasak böyle bir şey versek, kutu açılımındayız.
Vereyim.
Senin şansını açalım falan diye.
Dur.
Sonra kapatıyoruz, tamam mı? Video sonunda bir daha arıyoruz.
Şu kayıt alayım, ekran kaydı ya.
Bilemiyorum senin bileceğin iş o.
Çalıyor.
Onlar açmıyor lan abilerinin telefonunu.
Aranıyor.
Hah. Böyle mikrofonu buraya getir istersen.
Yasin'e versene. Yasin'im.
Lan dümence kameraya göstersene. Armutlar mı? <laughs>
Kardeşim kutu açılımındayız. Tamam mı? Senin adına birkaç tane vurmak istedik.
Abi.
Tamam.
Oğlum çok az UC'miz kaldı lan Yasin. Bir varsa bize biraz UC atsana borç.
Helal Yasin.
Borç.
Biz hayır kurumu olduk iyice ha. Allah Allah.
Oğlum bu YouTuber'lar çok değişti he.
Uf! Allah, iki materyal sandım lan.
Oğlum bir prizma bir materyal.
Güzel, çok iyi.
Yasin.
Bir dakika bir dakika falan. Sen bana niye borç atmadın?
Kardeşim berberdeydim diyorum. Adam beni bekliyordu o yüzden ya.
Abi IBAN. Tamam şimdi aç.
Tamam Yasin bir sus ya, bir açalım. Senin adına vuracağız. Çıkmazsa bir tane 8100'ünü alırım.
Yok. Bana borç ücretini yollasın.
Bu an sana borç UC falan yapmıyor. Sen o içeriğini gördüm enayi.
Buangım hadi vur.
Bütün herkesi de benim linçlettirmiş.
Bravo sana. Ya Mehmet Uğur bu ne kötü.
Ha?
İzle. Bir tane daha prizma kanka.
Bir prizma oğlum harbi güzel gidiyor.
Çok iyi gidiyor bu arada.
Kapatma Yasin, kapatma.
Yasin dur bakayım, biraz daha bekle.
Kaç oldu? Kaç tane topladınız lan?
Şu an 6 tane prizma.
Of bir sigara elde alan.
Aa, kara. 3 materyal.
Tamam şimdi ver malzemeleri bana.
Ha veririz aynen aynen.
Çok iyi, çok iyi.
Kesin benim hesaba.
Bir tane daha vurdum ben.
<laughs>
Tamam, boku çıktı. Tamam ya, kapat Yasin.
Kapat kapat kapat.
Kapat kapat.
Kapat lan.
Hadi görüşürüz.
Yürü lan.
Lan ne aradınız? Ne kapatıyorsunuz manyak?
<laughs> UC var mı? UC var mı? Birazcık destek takviye.
Dalga mı geçiyorsunuz ha?
Tamam hadi görüşürüz.
Aynen aynen aynen, hadi kapat.
Hadi. Tamam hadi görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz.
Böyle yapıyor arkadaşlar, böyle yapıyor. <laughs> Oğlum çok iyi açtık ha orayı.
Kanka sıçtım ben bunun ağzına. Dur Buank. Tekrar siteye gir kanka.
Emin misin?
Eminim gir.
Kanka bak cozutur bu çocuk.
Gir. Hayır. Gir.
Vallahi cozutur.
Gir.
Tamam.
Az önce Yasin'in tekrar sitesinden 5650 UC daha aldım. Geldikten sonra birkaç UC'miz olacak.
Yine 10K'yı buluyor.
10.000. Tamam. Kankam fullleyelim. Yani
Bence Mehmet bu sonuncusuna ama zaten attık ya arkadaşlar. Ne diyecekse desin ya.
nihai alalım. Şurayı fullleyelim. Tamam mı?
Olur.
Sonra yeni Honor'a geçelim. Belki şansımızı Honor'dan.
Tamam.
Ne diyorsun?
Mantıklı olabilir olabilir. Bizim ama artık o nihaiyi çözmemiz lazım Mehmet'in.
Evet. Evet.
Bu arada Yasin'in şansına falan dedik ama hepsini ben açtım ha Mehmet Uğur.
Nihai gelirse sana. Sen ayrı bir şeysin kanka. Ben zaten söylüyorum bak.
Orada harbi iyi prizma falan da çıkarttık. Şu an zaten 6 tane hatta 7'ye doğru gidiyor kanka.
Aa aslında şu an tek eksiğimiz planör değil mi bizim?
Planör, çanta.
Planör, çanta falan. Ya fullleyelim mi çarkı?
Bilmiyorum ya, sana bağlı.
O zaman çarkı fullleyeceğiz abi.
Çünkü diğeri kesin fullenmeyecek ama belki şansımız yaver gider kardeşim.
Olabilir, olabilir. Ya biz bu UC'yi bitirelim zaten, sonradan biraz daha UC gelecek ya.
Evet.
Birazdan muhtemelen o da eklenmiş olur. Biz o sıra açılımları... Bu ne?
Kötü gitmeye başladı.
Buank şuna bak.
Yüzde durdu.
%100.
Tamam aç bunu sen.
Vur. Animasyonu geç yap, vur lan Buang'ım.
2 tane mi diyorsun?
Hadi bakayım.
Nihai mi diyorsun?
Hadi lan Buang.
Nihai mi diyorsun?
Ah ya, ah ya.
Arkadaşlar şunu bir 150 yapıp bekleyelim, bir çözelim olayı.
Sıkıntı. Evet, birazcık matematik yapmamız lazım.
Şurayı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Nihai verse 6 tane mücevherimiz boşa çıkacak.
Orası 100 oldu. 8 tane var şu an kanka. Ona göre.
Baba bu ne ya? Şu an 8 tane mi var?
Evet.
9 yapsak. Aha bir tane daha açsam.
9 oluyor. Tam dediğin gibi planörü ve şeyi alıyoruz. Nihai alıyoruz.
Kalan UC'yi de gidip
5000 gelecek. 7000 UC gibi bir şey olur.
bunun çantası nasıldı kanka? Oğlum çantası da güzel ya.
Çantası çok iyi kanka.
6, 3, 9 şöyle yapsak.
Tamam bu UC'yi burada yiyelim.
Yiyelim mi bu UC'yi?
Yiyelim, en azından çantayı da alalım. Yani 9, 11 olmalı.
Doğru. Doğru.
2 tane lazım zaten.
Tamam. 2 tane daha çıkarıyorum kardeşim. Hemen hızlı bir şekilde.
Evet.
Buyur.
Adamsın.
Buyur. Buyur.
Adamsın. Bir tane daha çıkart hadi.
Bir tane daha 1080 lazım. Bizde 1019 var. Bu an çıkar mı bir tane daha?
Şöyle yap. Bence sen aç onluyu, diğer tekleri bana bırak.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Tamam. Nihai tekliden nasıl alıyoruz izleyin arkadaşlar.
Nihai veya şey. Mücevher. Bir tane mücevher lazım şu an bize.
Yo yo, ben direkt nihaiyi alacağım kardeşim. Ya sen beni daha tanımamışsın Mehmet Uğur.
Şaka yapıyorsun.
Kaç UC kaldı? 300 mü? Geliyor, izle.
359. Hadi oğlum.
Birazdan.
Hadi oğlum.
Diğer UC gelmesin de şu an.
Oğlum nesin kanka sen? <laughs> Allah Allah, şaka gibi lan.
Diyorum sana inanmıyorsun, hissediyorum artık.
Allah Allah. Bir de nihai çıkar.
Hadi lan.
Açılımları bundan sonra bu ankla yapmak lazım.
<laughs>
Geleceğiz Discord'da birlikte açılım yapacağız.
Tamam al, yok kadar da abartmayalım, abartmayalım.
Tamam, kafi kafi. Abartma kanka, abartma.
Şimdi devam edip etmeyeceğimiz garanti etmeyeceğimiz değil mi?
Etmeyeceğiz.
Evet.
Garanti etmiyoruz.
Al nihai.
Şöyle bir şey var. 6, 3, 9, 2 de bir 11 tane. Tamı tamına yetiyor şu an. Aslında UC'lerimiz 70 ama ben Yasin'i aradığımda takviye istediğimde yok biz hayır kurumu muyuz? Yok şöyle miyiz böyle miyiz dediği için
Ha. Zaten ben de onu anlamıyorum. Ha. Benden istiyor şey diyor, cimrisin diyor arkadaşlar. Biz ondan ise biz hayır kurumu muyuz diyor.
kendisi asla. <laughs> Yeni nihai hayırlı olsun. Planör de alıyorum. Planörü çok sevmiştim çünkü ben. Planör de hayırlı olsun. Bunun yanı sıra bir tane de çantamız var burada. Bunların oğlum çok güzel çanta.
Evet.
Bunu da sen aldın mı bunları?
Yok ya, daha alamadım.
Alalım. Bir ara alalım.
Kardeşim UC'miz yok ki.
Ya sen kendin al kanka, biz alabiliriz.
<laughs> UC'miz yok ki.
Aa, Scarel'e bir şeyler alabiliriz bu ank. Uzatılmış.
Bence alınır.
Uzatılmış alınır. Uzatılmış aldım.
Zaten bir tane daha bir şey alabileceğim.
Komp.
O komp tabii ki. Ama altta da açılı el tutan neyse dikey var.
Komp. Ne, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dikey var.
Şimdi genel olarak yeni nihaimizi aldık, tamam mı? Şöyle bir nihaiye bir bakayım. Oh, çok iyi.
Çanta.
Çantası.
Skarel.
Skarel'i nerede bunun? Skarel. Bu da burada. Yeni nihai hayırlı olsun.
Kaç materyalin oldu peki?
Kaç materyal oldu? Toplamda 8 tane.
6, 8. Hadi 9 desen ona bir tane şeyden kesin çık alınır da.
Tamam. 9 tane desen. Yeni Skarel'i
2, 3, 3 olur muhtemelen.
yok kanka, kalsın.
Bence de kalsın.
Şimdilik değil. O zaman diğer yüklediğimiz UC'nin gelmesini bekleyelim. O UC geldiğinde hemen hızlı bir şekilde o UC'yi de yeni Honor çarkında yiyelim bence. Belki çıkarırız bir şeyler.
Olur. Olur, olur.
Bekleyin, hemen geliyoruz. Arkadaşlar galiba yakalandık. <laughs> Yasin durumu fark etmiş.
<laughs> Arasana arkadaşlar UC şeyini iptal etmiş hain. Biz de bekliyoruz bayağıdır.
Şey direkt.
Dedik ulan gelmedi gelmedi. Sebebi ne?
Evet.
Sebebi iptal olmasıymış.
Bir anda baktık iptal edildi yazıyor. Bakiyeye bloke mi konulmuş, bir şey mi konulmuş, harcanı daha fazla sipariş de veremiyoruz.
Evet evet.
Galiba olayı çaktılar. Yasin'i ufaktan bir arayıp artık sıkıntı verip her şeyi gün yüzüne
<laughs> O belki o bile arardı bu arada.
o da olabilir, o da olabilir.
Çözemedi mi?
Dur bakalım.
Çözemedi mi? Biz aradık kanka. Kesin bizi çözmüştür de. <laughs> Bu kardeşim.
Şöyle dur.
Bu kardeşim.
Siz misiniz?
Ya kim olacak? Enayi.
Enayisin oğlum sen.
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz.
Nasıl bir şey yapıyoruz?
Ne kadar harcamaya çalıştıysanız iki katını sizden alıyorum.
<laughs> Aynen kanka, aynen. Sana IBAN'ını at, biz pazartesi yollayacağız.
Allah, şöyle bir şey yaparız o zaman. Bir sonraki bir ortak videosuna ekstra oyuncu ekleyeceksiniz abi siz.
Dün yükledik ya zaten 2 vs 2'de beni mobil oynattın ya.
Öyle bir şey yok.
Ben kaybettim de.
<laughs> Tamam mı?
Kardeşim adam mobilden oynadı.
Evet.
Hayır, şimdi bu farklı, o farklı. O VS'ydi. O bileğinin hakkıyla yüklediğin UC'ydi.
Yasin bir bana bak. Kesene bereket kardeşim.
Vallahi var ya, sayende nihai seti aldık. Skareli aldık. Çantayı aldık.
İyi, vallahi size bak, paranın lafını yaparsam şerefsizim. Tek diyeceğim bir şey var.
Oh dur. Yasin teşekkür ediyorum.
Teşekkürler kardeşim.
Teşekkürler kardeşim.
Eyvallah, eyvallah.
Aa Yasin, 50K'lık popülerlik çıktı. Atalım sana, ödeşelim, olur mu?
Aa mantıklı.
Ya.
<laughs>
Şöyle ne kadar harcadıysanız o kadar yükleyeceksiniz abi, ben size söyleyeyim.
Yani kardeşim o nasıl olur biliyor musun? Sen bu gece uyursun, rüyanda onu görürsün. Ha, rüyanda görürsün onu. Oğlum hak ettiğini vereceğiz sana, rahat ol. Sana kaç kere dedim bak, hesabı açık unutma dedim burada.
Ya şu adam şey yapmasın ya. Şu adam, hadi sen Mehmet abi bak.
Heh, söyle ne var?
Ne bu? Ne bu?
Söyle.
Ne bu harekette?
Hadi konuş, söyle.
Ben, ya video izin.
Kardeşim o bu değil. Vallahi kesene bereket, kesene bereket.
Arkadaşlar ben bu videonun yorumuna bir tane yorum atacağım. Bank bir koleksiyon hesabı fazladan 10K ucu atsın. 10K.
Oğlum izleyiciler isterse atarım.
1000 like geçsin, göreceğim ben seni.
İzleyicilere oynama, oynama. İzleyicilere oynama.
<laughs>
Hep size oynuyor arkadaşlar.
Tamam.
Olayı yapan benim, UC'yi yükleyen bu an kardeşim. O nasıl oluyor?
Ha bu arada arkadaşlar sakın bize de öfkelenmeyin.
Ben size paranın lafını yapmayacağım.
Bu çocuk benim hesabımda 300 bin UC harcamıştır.
O paranın fazlasıyla UC olarak 4K dönecek o.
Sor.
Kanka senin enayiliğin, sen neden hesabını burada açık bırakıyorsun?
Ben kaç kere dedim ha, hesabı açık
Ben varım
Ben
bırakın.
burada, ben.
nereden bileyim abilerimin böyle 5-10 bin liraya ihtiyacı olduğunu.
<laughs>
Valla ben de kardeşimin gidip de beni mobilden oynatıp yenip de UC yükleteceğini hiç bilmiyordum.
Ama yanındaki adam bunu kabul etti.
Tamam ben kabul etmedim.
E ne yapayım oğlum, içerik dedin yaptık, ne yapalım?
3 evet bir hayır.
İçerik senin kanalı yüklendi.
Gitti.
UC'yi biz yükledik.
Oh iyi olmuş.
Oh oh baba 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 baba. Bak görüyor musun? Kesene bereket Yasin'im, bak Skarel de var burada. Nihai set.
Kaç K harcadıysanız hepsini, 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 hepsini.
Evet. Tabii tabii.
Tamam. Tamam, göreceğiz abi, göreceğiz.
Hiç merak etme.
Bir şey demiyorum.
Hiç merak etme. Hiç merak etme.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi siz buradan.
Kapat. <laughs> İyiydi Mehmet'im valla, aklına nereden geldi?
Bu hangım.
Bak şimdi benim evimde diye de şey yapmasın.
İyi ki yaptık.
Benim aklıma gelmedi. <laughs> Mehmet Uğur'un aklına geldi arkadaşlar. Mehmet Uğur ben sana bırakıyorum.
Abi hak etti, hak etti.
Ben gidiyorum kardeşim. <laughs>
Arkadaşlar bu Ang'ın hiçbir suçu yoktur. Bu Ang bu olayla alakası %000. Her şeyi ben planladım. Bu Ang'ı buraya zorla ben oturttum. <laughs> Birlikte açılımı da yaptık. Yeni nihai seti de aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Videodan çıkmadan like atmayı, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yarınki videoda.
Bu arada ben de işin içindeyim ha arkadaşlar. Mehmet Uğur'u tek bir şey yapamam.
Yok yok yok.
O benim kardeşim. <laughs> Birlikte yaptık ne yaptıysak.
Yarınki videoda tekrar Görüşmek üzere.